İşte böyle. Yavaş hareketlerle. Bebeğimizi hissetmek için karnına dokunduğun gibi.
Saçlarımı okşarken başımda ellerini oynatışın gibi. Kemal,
Hı.
ben annemin yaptıkları için...
Şşş. Senin bir kabahatin yok. Ben kendime kahve alacağım. Sen de sütünü içmedin. Şimdi meleğimiz bekliyordur onu.
Ha, aşkım, bu sefer bal koyma.
Tamam.
<laughs> Kız cüllükleri merak ediyor. Merak etme, cüllükler iyi. Kemal onlara güzel bir tane kümes yaptı. Ha, sıcak sıcak iyi. İyi de baban nasıl baban? Bana bak, teyzene de tembih ettim. Beni teyzende bilecek ha. Eğer Kemal'a geldiğimi öğrenirse burnumdan fitil fitil gelir. İnat adam anam, inat. Ha, torun gelsin ben onun göreceğim inadını. Ha kızım. Kemal'ın da selamı var. Ben şimdi kapatayım, tamam. Hadi hoşça kal. Kemal. Oy, oy. Oğlum.
İşte bu kadar. Bunları görünce beni affedecek Kemal.
Aşkım, üzülme. Bak, bebeğimiz gelince belki bu...
Nil, iyiyim ben.
Kurban olayım bak, babanın aklı hep sende evladım, hep sende.
Ana. Benim babamı düşündüğüm yok zaten. O kapıdan çıktığım zaman bir daha geri dönmeyeceksin dediğinde artık anlamıştım bir daha bir baba ocağımın olmadığını. Alıştım zaten.
Yok, yok.
Önemli değil. Şimdi izin verirseniz çalışayım.
Kemal'e makaron getirdim. Siz de buyurun. Ne? Kemal, sana makaron getirdim. Bak, ben Ömer Bey'le aranızda öyle şeyler geçtiğini bilmiyordum. Bilseydim böyle seni küçük düşürmek için filan Nil'i işe alın diye onun ayağına kadar gider miyim?
Sana makaron aldım. Belki beni affedersin, yersin de. Ha?
Çok teşekkür ederim ama ben öyle şeyler yemiyorum.
Aa, yiyeceksin. Buraya koyuyorum. İstersen sonra ye. Bir de kahve aldım sana. Senin sevdiğin kahveden, hani çekirdekten öyle çektiriyoruz ya. Al iç.
Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi içmezsen ben bunu buraya bırakayım. Sen istediğin zaman içersin. Olur mu? İç ama, tamam mı?
Ay! Oy!